Merhaba arkadaşlar, bugün boom beach Frontlines oynayacağız. Bayağı uzun süreden sonra. Buradan ben de girmiyordum arkadaşlar oyuna. Ne yalan söyleyeyim. Durun, bir kapı çaldı, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kapı çalmıştı, hemen geldim geri. Şimdi
Arkadaşlar ben
Emirhan da var. Ee, tamam. Bakalım arkadaşlar, keşfedeceğimiz bölge var mı? Tamam, buraları keşfedelim. Bu arada arkadaşlar iki maç yapacağım. Neyse şimdi videoyu durdurayım. Oyun açıldığında yeniden e, kaydı başlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar başladı şimdi. Buradan savaşa girelim. Bir tane mega yaratık alalım. Ama bu da ne kadar yavaş gidiyor lan. Yuh. Oğlum bu ne? Yaşlı bir katır gibi gidiyor. Ya biz gidene kadar kaybettik. Kaybettik ya. Tamam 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 ben gidiyorum. Şöyle uy. Ya şuradan. Bura nere lan? Neden gidemiyorum?
Çok garip.
Ha, onlar gidiyor. İnsan olmak mı gerek onlara gitmek için? Mega yaratıkla gidemez miyiz ya? Oğlum ne kadar yavaş ya. E burada niye hiç kimse yok? Oğlum oyuna ne oldu? Neyse ben de buraya yardım edeyim.
Yolunun kazanması çok garip.
Kaçayım.
Çok güzel.
Şurada birileri var.
Bak. Ha ha ha.
Oğlum gidin, gelmeyin ya. Manyak mıdır nedir ya? Gelmiş. Tam bu da kesildi.
Karakter çıktı.
Arkadaşlar karakter çıktı diye yalan atıyor. Sporcu Bull'u almış.
Tam yetti.
Neydi lan o? Futbolcu Bull muydu? Mavi bir kostüm var ya.
Ama çok güzel, ben onu seviyorum. Evet, onun kostümü galiba.
Bağlantı zayıf dedi. Kimsiniz oğlum siz? Gergedan sürüsü gibi toplanmışlar.
B, B,
Oğlum! Bölgemizi almışlar. Allah belanızı versin. Neyse arkadaşlar. Şuraya... Neyse şuradan gidelim. Oh bebeği inşa ettik bari. Güzel oldu. Yuh. Daha değdiğim anda bir öldürdüler. Bunlar neymiş ya? Ben şuradan gideceğim. Hayır gidemedim gidemedim. Yardakçı satın almışlardı. Oğlum sıhhiyeci bana can bas. Manyak mıdır nedir ya? Sıhhiyeci görevini yapayım bari. Bakın bölgeye kapatın. Eğer elimizden verirseniz var ya sizi paralarım.
Ne oynuyor?
Boom Beach. O da ne oynuyorsun diye soruyor arkadaşlar.
Tamam mı?
Arkadaşlar ben şöyle arkadaşlarıma can basayım bari. Gel. Oğlum bu destek karakteri ya. Ben destek karakterlerini hiç sevmem. Çok dandik bir karakter ama görev yapmışlar. Oğlum ben ona can basıyorum kırk saat. Nasıl ölüyorsun ya? Neyse görevim biraz bitti. Neyse taarruzcuyu alalım. Oğlum biz kay yeniliyoruz. Oğlum manyak mısınız lan? Ya kaybettik ya. Sizin var ya. Neyse. Oğlum ben ne, nasıl sonuncuyum ya? Takımda da sonuncu seçti arkadaşlar. Eve dönelim. Bir maç daha yaparız. Şu an videoyu durdurayım sonra. Arkadaşlar açıldı. Buradan da kumbara mı ne verdi? Tamam. Şuraya bakalım. Ödül. Ödül. Tamam. Bir daha keşfedelim lan burayı. on beş dakika birazcık daha uzunmuş. Neyse. Arkadaşlar şuradan da um sandığımız a yükseltme. Güzel.
Orada da düğün var arkadaşlar. Biraz ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Birazcık güçlendiler. Tamam, diğer maçımıza da yanlış yere bastım. Diğer maçımıza da girelim. Ben yine durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar oldu. Ee, biz zırhlı araç alalım. Şöyle hızlıca girelim. Ve birazcık da yardakçı alalım. Aktif ederiz. Şu A'yı bir sağlıklı şekilde ele geçirelim de. Tamam, buraya bir de yardakçı koyalım. Ne olur ne olmaz. Üf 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 üf. Oğlum gelin lan. Korktunuz mu? Korkanın çocuğu olmaz. Çok güvenleştirdik burayı. Bir tek kuleler falan inşası kaldı onların. Bu ne lan? Uuu, çok pis vuruyor. Git ya. Ah, onu da kestiler. Ben sıhhiyeciyle sağlık yenileyim. De yardakçı alalım lan. Şu istediğim zaman şunu aktive ederim. Tamam arkadaşlar, burada aktive edelim. Burayı koruruz. Kim geldi lan buraya? He, bu sıhhiyeciydim değil mi ben? Şöyle sağlıkçıyım ben. Gelin lan, ben sağlıkçı karakteriyim. Şeyin canını bile dolduruyoruz. Yardakçının canını bile dolduruyoruz. Çok garip oğlum. Oğlum gel de can üreteyim sana. Şöyle şuna bir can verelim arkadaşlar. Oğlum manyak mıdır? Oo, dokuz, sekiz. Ben de buradayım lan. Şunu da satın alalım da. Keşke like, dislike falan atma olsaydı böyle. Adamları sinir etmek için atardım. Lan oyun beni neden hep düşük seçiyor ya? Neyse arkadaşlar. Hatta bir de gidelim, belki sandık falan gelmiştir. Ben bir durdurayım videoyu. Arkadaşlar burada da yorumlama gelmiş. Neyse. Oy, mega sandık. Gel hadi Emirhan, buraya gel. Sen aç.
Tamam da abi ben çok şimdi.
Gel boş ver. Aç şu mega sandığı. Aç hadi.
Karakter çıksın hadi. Üç tane. Hadi bir tane daha tıkla. Bir tane daha tıkla. Yok ya, karakter çıkmadı galiba. Neyse bayağı bir şey çıkardı.
Abi sen kaç tane almıştın?
Dur bir Emirhan. Video bitecektir. Neyse şunları da yükseltelim arkadaşlar hızlıca.
Abi ben sana iki tane kaldı.
Tamam Emirhan. Bunları arkadaşlar yapmam lazım çünkü bunlar olmadan olmaz. Ee, paramız aa, buna da mı yetecek? Neyse. Şöyle arkadaşlar devam ettirelim. Neyse. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.